Ankara'da siyasetin en sıcak başlığı seçim tarihi. M H P lideri Devlet Bahçeli Mayıs'ta bu işi bitirelim demiş. Bir gün sonra da Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan on dört Mayıs mesajı gelmişti. O tartışma için C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'ndan da değerlendirme var. C H P lideri on dört Mayıs olarak ifade ediyorlar. Bizim açımızdan herhangi bir sorun yok dedi.
E, on dört Mayıs olarak ifade ediyorlar. Bizim açımızdan herhangi bir sorun yok.
Seçim tarihi tartışmaları için ilk kez konuştu, hazırız mesajı verdi.
E, on dört Mayıs e, olunca, yani gelince de e, yeter söz milletin dedik. E, Millet İttifakı da zaten bunu istiyor. Yeter söz milletin olacak.
C H P lideri Kılıçdaroğlu İstanbul'daydı bugün. Türk Girişim ve İş Dünyası Konfederasyonu üyeleriyle buluştu. Cumhurbaşkanı adayı olup olmayacağı sorusuna altılı masayı işaret ederek yanıt verdi.
Önce e, bu konuyu e, altı liderin konuşması lazım. Ondan sonra benim bu konuda düşüncelerimi ifade etmem lazım.
Hükümete yönelik eleştirilerini sürdürdü, devlet düzeninin bozulduğunu öne sürdü.
E, bozulan bir devlet yapısı var, çürüyen bir e, yapı var. O yapının da süratle inşa edilmesi lazım.
Kılıçdaroğlu dün akşam da Adapazarı'ndaydı. Önceki gün vefat eden eski milletvekili Nadir Latif İslam için taziye ziyaretinde bulundu. Taziye evinden ayrılırken kendisini ülkücü olarak tanıtan bir kişi Sinan Ateş teşekkür etti.
Kemal Bey iyi akşamlar. Sakaryalı ülkücü olarak çok teşekkür ediyorum. Sinan Ateş olayının üstüne gittiğiniz için Allah razı olsun.
Eyvallah. Gideceğiz.
Bütün arkadaşlarla da adına konuşuyorum burada.
Eyvallah. Eyvallah. Eyvallah, sağ olun.
Sağ olun.
Takipçisi olacağız yani. Hiç endişe.
Güveniyoruz size.